Çokluğum da oldu benim. Boy boy, renk renk. Bir zamanlar hepsi ayrı güzellik, ayrı zevk. Bazen gündelik, çok zaman ömürlük. Mutluluklar yaşadık, dertler, sıkıntılar göğüsledik. Yaşam yükünü omuzlayıp paylaştık. Geçerken yıllar bir bir üstümüzden. Unutulmaz anılar biriktirdik birbirimizden. Bir zamanlar biz çoktuk. Kah güldük, kah ağladık. Kederlendik, eğlendik. Hayatı yudum yudum aynı masada içtik. Sonra, sonra yeni başlangıçlara ayrıldık. Her birimiz ayrı yöne dağıldık. Koptuk, koptuk. Ayrı dünyalara daldık. Kaptan kaba boşaldık. Kimi gurbete gitti, kimi ahirete kaldı. Biri yuvayı götürdü, birine yuvayı kıldı. Eller, diller bağlandı. Olanın, bitenin sadece seyri kaldı. Çokluğum da oldu benim, yalnızlığım da. Çokluğu coşkulu yaşadık, yalnızlığı özel. Masamıza özlemi oturttuk. Suskunluğumuzda sahipsiz kadehlere hüznü doldurduk. Hepsi ayrı mevsim, ayrı güzel. Deniz gibi, gökyüzü gibi, toprak gibi. Hayatın her hali özel, her rengi güzel. İnsandaki gerçek aşk, bitmeyen vefa gibi. Sonsuz aşk, gerçek sevgi. Öyle anlar oldu ki, değeri dünya misli. Anmak, hayatı tekrar yaşamak gibi.